Antalya istikametinden Mardin istikametine seyir halinde olan yolcu otobüsü henüz bilinmeyen bir nedenle Aydıncık ilçesi Sarıyer Tüneller çıkışında bariyerlere çarparak devrildi. Kazada ilk belirlemelere göre otobüs şoförünün de aralarında bulunduğu dokuz kişi hayatını kaybetti, otuz kişi yaralandı. Yaralılar olay yerine sevk edilen ambulanslarla Aydıncık, Anamur ve Silifke'deki hastanelere kaldırılırken polis ve jandarma ekipleri de bölgede güvenlik önlemleri aldı. Kaza dolayısıyla itfaiye ve karayolları ekipleri de bölgede çalışma yaptı. Öte yandan Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan da olay yerine giderek kazayla ilgili görevlilerden bilgi aldı. Ekiplerin bölgedeki çalışmaları sürerken cenazelerin yapılan incelemelerin ardından hastane morguna kaldırılacağı bildirildi.
Elim bir trafik kazası yaşadık. Mersin-Antalya yol güzergahı üzerinde Aydıncık ilçemiz sınırlar içerisinde il merkezine, Mersin il merkezine de yaklaşık yüz yetmiş kilometre mesafede gece saatlerinde saat bir sıfır bir on beş sularında kırk yolcusu üç de mürettebatıyla Marmaris'ten hareket etmiş olan ve Mersin istikametine, oradan da Mardin'e doğru devam etmekte olan yolcu otobüsü e, tünel e, çıkışında sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi neticesinde maalesef burada görmüş olduğunuz şarampole e, devrildi. Ve e, bu kaza, bu elim kaza neticesinde maalesef e, dokuz vatandaşımızı kaybettik. dokuz vatandaşımız e, hayatını e, kaybetti. E, ve otuz vatandaşımız da yaralı olarak çevredeki ilçelerimizdeki öncelikle hastanelere e, sevk edildi. Bir kısmı da il merkezindeki hastanelere e, sevk edildi. E, tabii gerçekten çok elim bir kaza, e, hepimizin canı yandı. Ben öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan e, rahmet diliyorum. Yaralılarımıza acil e, şifalar temenni ediyorum. E, olayın, kazanın haberini alır almaz ekiplerimiz, e, arama kurtarma ve e, ambulans sağlık ekiplerimiz e, buraya geldiler. Jandarmamız keza e, gene e, burada vaziyet aldı, görev aldı. Sürücü de e, tabii sürücünün olduğu tarafa doğru şarampole devrilmiş. Araç sürücüsü de e, maalesef o da hayatını kaybetmiş.